Hikmet dersleri, ruh bedene ne dahildir ne de ondan hariçtir. Bilindiği gibi elektrik ziyaya dönüştüğü ampulde dahil olmadığı gibi hariç de değildir. Hariç değildir çünkü elektriğin ışığı onda tezahür etmektedir. Dahil de değildir zira ampulün camında elektrik bulunmaz. Bir fabrikadaki bütün alet ve çarkları çalıştıran elektriktir. Elektrik o fabrikanın çarklarında dahil değildir. Yani onlarda elektrik yoktur. Ancak fabrikayı çalıştıran o olduğundan elektrik o alet ve çarkların haricinde de değildir. Ruh da bedene dahil olmadığı gibi ondan hariç de değildir. Yani hiçbir organ ruhun bizzat kendisi değildir. Herhangi bir uzvu kesseniz ruha hiçbir noksan ve zeval arız olmaz. Cesede yokluk da arız olsa o yine varlığını devam ettirir. Ruh her hücrenin yanında hazırdır. Fakat hiçbir hücreyi de kendine mekan tutmamıştır. Ona göre bedenin uzağıyla yakını, organların büyüğüyle küçüğü fark etmez. Bütün işleri birden görür, bütün ihtiyaçlara aynı anda yetişir.